Only ten minutes I need your attention. Okay? Your, your attention. I will show some
Kulübün tarihiyle ilgili gerçekler. Ayrıca ben eski koçla da arkadaş olmaktan mutluluk alan biriyim Ayhan Avcı'yla. Ee, onun tavsiyesi de oldu. Ondan da e, tavsiye aldım ama kulübün kaliteli bir organizasyon olması, burada bir şeylerin tekrar başarılabilecek, tekrar yeşertilebilecek olması ihtimali üzerine geldim. Onun üzerine çalışıyorum.
Ee, bundan sonra neler olacak?
Yani bir kere hala küme düşme potasındayız. Alçak gönüllü olup yerimizi kabul et, kabullenmeli, çok çalışmalıyız. Ama sadece benimle ilgili değil e, bence. Yani oyuncu arkadaşlar da e, çok reaksiyon verdiler bu işe. Değişikliği, yani tek başıma ben geldim de üç maçta iki galibiyet, o biraz e, küstah bir görüş olur kendi adıma. E, bundan sonrası için yani her ma- maç maç adım adım bakmak zorundayız. Hani şimdiden sezonun sonunu düşünemeyiz. Her maça en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Öyle yapıyoruz şu an. E, kazanabildiğimiz kadar maç kazanıp bekleyeceğiz ondan sonra. Bir kere çok karakterli oyuncular var burada. Hala işin peşini bırakmıyorlar yani. Hala savaşmaya devam ediyorlar ama öbür taraftan baktığınızda negatif taraf olarak, negatif kısım olarak da e, oyuncuların özgüveninde bir miktar e, yaralanmalar vardı ben geldiğim zaman. Bu anlamda bir miktar da e, ilk maçı kazanmamız önemliydi bizim için. İlk maçı kazandıktan sonra Galatasaray karşısında biraz e, kendimize güvenimiz geldi. O sürede oyuncular da düzene inanıp devam ettiler çalışmaya. Hani bir arada bir Çukurova maçını gerçekten kötü oynayıp kaybettik ama Antalya maçında tekrar reaksiyon verdik. Şimdi bunu bir seri haline getirip devam ettirmek istiyoruz. Aslında basketbolda çok uzun vadeli planlar hiçbir zaman gerçekçi değildir. Yani sporda da çok gerçekçi değildir ama elbette uzun süre kalmak isterim burada. Yani özellikle kulübün istikrar, istikrara verdiği kıymet ortada. Ayhan Avcı burada on altı yıl yaklaşık koçluk yaptı. Yani kulüp istikrarı seven bir kulüp. Ee, iyi bir organizasyon. Tekrardan Avrupa çapında bir organizasyon haline gelmeyi düşünmek, buraya onu hayal etmek, oraya üzerine çalışmak için geldim ben buraya. Öyle bir hayalim var.
Ama dediğim gibi yani bunu konuşmak için erken, ilk önce ortada çözmemiz gereken bir mesele var. Bu lige tutunmak zorundayız. Ondan sonra adım adım e, yönetimle beraber planlayacağız kulübün geleceğini de, benim geleceğimi de.